Ya moruk, neye gülüyorum biliyor musunuz? Bak gerçekten aslında sinirimden gülüyorum yani. Hani bu bir anda var ya öyle bir sinirlendim, öfkelendim, böyle bir nasıl diyeyim heylerim üzerime geldi ki. Bu durumdan bahsedeceğim şimdi. Yani benim video çektiğim konular var yani işte diyoruz yani kardeşim bizde ledun ilmi var diye. Biz bol keseden sallamıyoruz birader. Ben abi hayatım boyunca bak ne insanlar tanıdım Allah çarpsın ya. Ne insanlar gördüm yani artık insan sarrafı olmuşum. Ya adamın şöyle bir gözlerine bakayım. Şöyle bir yürümesine işte insanlarla böyle konuşmasına bakayım. O adam ben yani 5 dakikada çözemiyorum ama bak samimi söylüyorum yarım saatte hani %80 çözüyorum yani. Bu adam işte şu kafası işte ipneliğe çalışıyor, işte insanların kuyusunu kazıyor vesaire vesaire. Yani hani ben bu videoyu bunu niye anlattım? Bu videoları çekiyorum ya güzel kardeşim. Ben bir oturup da bir kitap okumuyorum veya birisinin anlattığını anlatmıyorum. Tamamen abi gözlem ve aslında ben bilim yapıyorum <laughs> güzel kardeşim. Yani gözlemlerimi size anlatıyorum. Yani bu da nedir babacığım? Tecrübedir. Okey. Lan baba şöyle bir iş ilanlarına baktım tamam mı? Ondan sonra iş ilanlarına baktım. Ben asansörcüyüm biliyorsunuz. Bunu e, böyle işte bir tane firma tamam mı? Yani firmanın da ismini bilmiyorum yani. Adam öyle asansörcü ilanı koymuş. Ondan sonra işte usta arıyoruz, asansör ustası. Şunu yapacak, bunu yapacak, bunları yapacak, montaj yapacak, revizyon yapacak, arızalara gidecek, bakım yapacak. İşte gecenin üçünde asansörde biri kaldığı zaman ona gidecek. Ondan sonra yeri geldiğinde domalacak, arkadan da biz bir çakacağız. E babacım tamam, okey yaparız. Yaparız babacım, sıkıntı yok. Zaten alıştığımız şeyler onlar. Maaş ne kadar babacığım? İşte biz usta arıyoruz da ama verebileceğimiz para işte 5000 ile 6000 arası. Anayın nikahı. Anayın nikahı bak. Anayın şeyi demiyorum. Anayın nikahı. Neyse babacığım devam ettim ben iş ilanlarına bakmaya. Markette kasiyer arıyorlar. 5500 TL para veriyorlar. Ulan ben şimdi düşündüm tamam mı? Yani gerçekten bir dertleşiyorum yani. Ben size şu anda bir derdimi anlatıyorum aslında. Öyle düşünün. Ulan ben asansör işi yapıyorum. Belimde iki tane fıtık var. Sol kolumu kesmişim. Vücudumun çok yerinde kesikler var. Hep bu meslek uğruna oldu. Mesleği öğrenmek uğruna sabrettik, cefasını çektik. Kuyuda boklar temizledik. Atıyorum kuyuda fareler ölmüş, kediler olmuş. Onları kürekle aldık, çuvallara attık. Müteahhitin kahrını çektik. Yöneticilerin kahrını çektik. İnşaatın, soğuğun, pisliğin kahrını çektik. Yani mesleği öğrenmek adına çok fazla abi alttan aldık. Anladım mı? Artık gerçekten hani dayanamıyorum ya. Vallahi dayanamıyorum.
Ve abi bu kadar meslek adamıyız biz ya, anladın mı? Asansörcüyüz. Biz meslek adamıyız abi. Önemli bir meslek asansörcülük. Yani çünkü neden biliyor musun bak? Şuna bağlayacağım olayı. Markette çalışan adam kasiyer 5500 lira abi alnının teri hak ediyor. Yani bunun hak ettiğini sorgulamak bile benim haddime değil. Daha fazlasını alsın abi. Ben emekçi insanların yanındayım birader. Ben işçiyim ya. Ben patroncu değilim ve iş yerinde de çok var böyle yalaka tipler, patroncu, anladın mı? İşçi de işçiyi böyle gaza getir, ağzından lafı alır, patrona gider söyler. Çok gördüm güzel kardeşim. Neyse konuya gelelim abi. Kasiyer adam 6 milyar alsın, hiç problem değil. Abi şimdi kasiyer ben gitsem herhangi bir markete bana kasayı bir günde öğretirler. Toplam benim marketi raf dizme, işte ürün geldiğinde irsaliye kesme, fatura kesme, ürünleri alma, işte posta çekim yapma, iade olduğu zaman kasadan iade alma. Bunları benim öğrenmem bir ay, bir ayda öğrenirim. Ben kendime güveniyorum. Yani şu kadar söyleyeyim. Kasiyer beni koysunlar. 2-3 kere göstersinler, ben kasiyer olurum ve 5,5 milyarımı alırım. Adamların koyduğu ilana göre. Ulan ben 2-2,5 senedir asansörcülük yapıyorum. Ulan saydığım şeyler gibi cefalar çekmişim. Ulan şimdi bu bana reva mı lan? Bak o adam alsın abi, hak ediyor. O parada gözüm yok benim. Peki bana önerilen para bana reva mı lan? Biz bedenimizle çalışıyoruz lan. Kışın ayazlarında, çamurunda, karında, kışında. Götümüz donuyor amına koyayım. Tehlikeli iş abi. Bir an dikkatsizliğine baksa kuyudasın, paramparça olmuşsun. Kafanın bir şeyler düşmüş veya kuyudan düşmüşsün, dört parçaya bölünmüşsün. Ulan reva mı lan bize? Reva mı oğlum lan? Şimdi bak ben neye bağlayacağım biliyor musun bu konuyu? Ben şuna bağlayacağım. Yani Türkiye'de gerçekten piyasanın anası ağladı abi. Neden anası ağladı biliyor musunuz? Çünkü bu göçmenler geldi abi. Günlük 100 liraya çalışıyorlar. Günlük 100 liraya çalıştırdığı için işte Türk adam almıyorlar. Yani piyasa maddi olarak piyasanın anası bu yüzden ağladı. Çünkü çok kolay ve sigortasız bir işçi bulabiliyorlar. Şimdi bir de ağlıyorlar, tamam mı? Moruk ağlıyorlar. Neden ağlıyorlar? İşte eleman bulamıyoruz. İşte yetişecek adam bulamıyoruz. İşte çırak bulamıyoruz hesabı. Ulan Avel. Ulan Salako. Sen ustaya 5,5 milyarı layık gören bir adamsın. O adama kaç para vereceksin? Asgari ücret 4250 lira. Ulan o adam da der ki amına koyayım ben bu şartlarda bu hani kölelik ya, bildiğin kölelik. Bak vallahi billahi bildiğin kölelik ya. Hani inşaatlarda çalışmayan bilemez güzel kardeşim. Yani kölelik derken küçümsemek için söylemiyorum. Çok zor şartlarda çalıştığın için söylüyorum. O soğuğu yemeyen bilemez. O kemiklerine kadar donma hissini tatmayan bilemez yani. Şimdi adam dese ki gelse, hep öyle oluyor bak, geliyorlar moruk bir hafta çalışıyor sonra adam çıkıyor. Arıyorum kanka diyorum hani niye çıktın, diyor ki abi diyor amına koyayım diyor 4250 lira bu kadar ağır işte bu kadar zor şartlarda çalışacağım ama giderim diyor abi markette çalışırım diyor ya, giderim abi diyor işte mağazada çalışırım diyor, işte burgerde çalışırım diyor, orada pizzacıda çalışırım diyor abi niye kendimi helak edeyim diyor.
Abi adam kesinlikle haklı. Bak ağır işlerin parasının da ağır olması lazım ki insanlar tatmin olsun. Yani bak bugün asansör sektörüne yeni girmiş bir çırağın alması gereken maaş ne kadar biliyor musunuz? Bak samimi söylüyorum. Çünkü o adamın beden emeğine değecek para 6 milyardan aşağı almalı. 6,5, 6. Budur. Ustanın alacağı para 10 milyardan aşağı almamalı güzel kardeşim. Yani ben şimdi çocuğa o kadar çok hak veriyorum ki hani ağlıyor ya patronlar işte ara adam bulamıyoruz, yetişecek adam bulamıyoruz, çırak bulamıyoruz. E sen amına koyayım kaç bin TL, kaç milyon TL ciro yapıyorsun. E adama verdiğin ücret adamın hayatı sikilecek, bellerinde fıtık çıkacak. Bak benim söylemiş miydim hatırlamıyorum. İki tane belimde fıtık var, kolumda kesikler var. Vücudumun her yerinde kesikler var. Ya böyle kambur gibiyim amına koyayım. Yani bu mesleğe başladığımdan beri hayat enerjimi yitirdim. Yani dediğim gibi patronlar ağlıyor abi. İşte ara adam bulamıyoruz. E bulamazsın kardeşim, bulamazsın. Zor şartların, bak zor şartların, ağır işlerin parası da ağır olmalı ki insanlar çalışsın. Yani ben de dediğim gibi abi gerçekten hani yıldım artık ya. Vallahi yıldım. Hakkını alamıyorsun. Hiçbir şekilde hakkını alamıyorsun ya. Hani bu zamanda yapılacak en iyi seçim ne biliyor musun abi? Gideceksin abi. Yurt dışında çalışacaksın. Dolar, euro maaş alacaksın. Orada işte 10 sene, 20 sene birikimini yapacaksın. Geleceksin abi, Türkiye'de kralsın. Şimdi düşünüyorum abi ben. Vallahi düşünüyorum ya. Hani bırakayım vallahi işi, gideyim markette 5,5 milyar alayım. Haftanın 6 günü günde 8 saat çalışayım. Girdiğim saat belli, çıktığım saat belli. Anladın mı? Fazla çalışırsam mesaimi alırım. Bayramda çalıştım mesaimi alırım. En azından rahat iş abi. Hani bedenim bu kadar yorulmaz. Hani onun da zorluğu vardır illaki ama bu kadar yorulmaz. En azından klimalı bir odada çalışıyorsun ya. Klimalı bir mağazada çalışıyorsun. Yazın soğuk, kışın sıcak. Ya ben bunu niye anlattım biliyor musun? Şimdi ağlıyor diyen tipler olabilir. Hani o belki çıkar. Abi ben ağlamıyorum. Ben sadece bir serzenişteyim ya. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum yani. Şimdi ben o kadar emek vermişim. Yani o adam alsın abi. Mağazada çalışan adam 6 milyar alsın. Vallahi bak benim bunda gözüm yok. Benim sadece yaptığım kıyaslamayı hani adam olan anlamıştır zaten. Benim kimsenin ekmek parasında gözüm yok. Bu benim haddime de değil. Ama yani nasıl diyeyim? Bir günde öğrenilecek işe 5,5 milyar para veriyorlar. 2 senedir sürekli kendini geliştiren bir işçiye, usta konumuna erişmiş bir işçiye layık gördükleri ücret 5500 TL. Gerçekten fazla da konuşmak istemiyorum. Yani doluyum bu konuda. Gerçekten çok doluyum. Diyeceklerim bu kadar.